Beşiktaşlı futbolculara saldıran taraftara hapis istemi. Beşiktaşlı futbolculara tekmeli saldırıda bulunan Berkay adlı taraftar hakkında, bir yıldan üç yıla kadar hapis istemi ile iddianame düzenlendi. Maçın bitimiyle birlikte kale arkası tribününden sahaya atlayan Berkay isimli bir taraftar ise Beşiktaşlı futbolculara tekme atarak saldırdı. Ankara'da, hafta sonu oynanan Ankaragücü Beşiktaş maçının bitiş düdüğüyle sahaya girip, Beşiktaşlı futbolculara tekme atan ve adli kontrolle serbest kalan yirmi yaşındaki Berkay adlı taraftar hakkında, bir yıldan üç yıla kadar hapis istemiyle iddianame hazırlandı. Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada, altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanunun on sekizinci maddesi uyarınca, yargılaması sona erip verilecek hüküm kesinleşinceye kadar seyirden yasaklama tedbiri uygulanan Berkay adlı taraftar hakkında, Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığımızca altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun on altı Taksim iki maddesi uyarınca, Ankara Batı üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ne, bir yıldan üç yıla kadar hapis istemi ile iddianame düzenlenmiştir, denildi.